Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskadan ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her güzel bu bakımı yapıyorum. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatacağım. Geri getirme işlemi Hayatınızdan giden kişiyi geri getirmek için yapılan bir işlemdi. Bu işlemi yapmak için not. nokta, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da adı, doğum tarihi, anne ismini ve isminizi yazıyorsunuz. 3 noktaya. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişi yavaş yavaş size yaklaşmaya başlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakım yaptırmak istiyorum diye sorun. Yıldızlarınızın uyuşu bu uyuşmadığına da bakabiliyoruz bu yıldızlarına bakımında. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalı unutmayın arkadaşlar yukarıda yazıyor. Merhaba değerli arkadaşlarım ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı sa çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.